Eğer kalbimiz akletse 5 tane amelin sahibi oluruz. Bu 5 tane amel de başta ayetler olan Kur'an'ı anlamamızı sağlayacak en önemli amel olacak. Onunla beraber de hayatı anlayacak ve anlamlandıracak büyük bir nimete dönüşecek. Bugün niye bu kadar Kur'an'ı okuyoruz anlamıyoruz? Cevabı burada. Neden Müslümanların elinde Kur'an gibi bir sermaye var, buna rağmen bu kadar zillet içerisindeler? Cevabı burada. Bizim başkalarıyla işimiz yok, şu anda kendimizi konuşuyoruz. Kalplerimiz akletmediği için Kur'an'ı da doğru dürüst anlayamıyoruz. O Kur'an'ın hayata intikal şekli olan sünnetle hadisle doğru bağ kuramıyoruz. Bize bu manada verilmiş olan bu nimetlerden istenilen oranda istifade edemiyoruz. Eğer kalplerimiz akletseydi 5 tane amelin sahibi olacaktık. Tezekkür, Tedebbür, Taakkul, Tefekkür ve Tefakkuh. 5 tane önemli amelin sahibi olacaktık. 5'i de Kur'an'da geçen kavramlar biliyorsunuz. Şöyle bunu da göstereyim size. Ne demek? Birer kelimeyle sadece açıklayacağım. Tezekkür, geçmişi düşünmek, İbrahim suresi 52. ayet, Araf suresi 3. ayet. Tedebbür, geleceği düşünmek. Bakın birisi geçmişi, birisi ise geleceği düşünmek. Nisa 82, Mü'minun 68. Taakkul, geçmiş ile gelecek arasında bağ kurarak düşünmek. Onun içinde Maide suresi 103. ayet, Yusuf suresi 2. ayet. Tefekkür, düşünülmesi gereken her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmek. Bakara suresi 219, Nahl suresi 69. ayet. Tefakkuh sonuncusu ise tüm bu sayılanlardan hükümler çıkarmak, yani kavramak, fıkh etmek, meselenin ince boyutuna meseleyi vardırmak. Onun içinde En'am suresi 65. ayet, yine aynı surenin 98. ayet. Allah aşkına şu 5 tane amele bir bakın ve sorgulayalım kendimizi. Bunları ne kadar yapıyoruz mesela?